Arkadaşlar, bugün size modern zamanların en büyük fenomeni ve belki de en ironik durumundan bahsetmek istiyorum. İçindeki deliye literatür okuyan kadınlar ve adamlar kulübü. Hani o kadar çok bilirsiniz ki psikolojik terimler havada uçuşur, etik dersleri peş peşe gelir, empati dersleri verilir. Ama nedense o tüm bilgi birikimi kişinin kendi içindeki o fırtınayı, o karmaşayı dindirmeye yetmez. Sürekli başkalarına nasıl olması gerektiğini anlatıp durursun. Ama dönüp kendine baktığında aslında en çok literatür bilgiye ve o ilaca kendi ruhunun ihtiyacı vardır. Düşünsene, kendi hastalığının ilacının prospektüsünü ezbere okuyorsun. Hatta başkalarına tarif ediyorsun. Ama kendin o ilacı yutacak samimiyeti bulamıyorsun. İşte bu yüzden diyorum ki bilmek yetmez, olmak gerek. Kendi içimizdeki o kaosa literatür okumayı bırakıp ilacı yutmaya cesaret edebildiğimiz gün gerçek şifa başlıyor. Siz de etrafınızda içindeki deliye literatür okuyan birilerini tanıyor musunuz? Ya da belki de o kişi siz misiniz? Yorumlarda buluşalım.